Herkese merhaba. Değerli takipçilerim, bugün kulislerden gelen yepyeni bomba gibi S G K ilgili bilgileri anlatmak için karşınızdayım. Emeklilik sistemine getirilecek yenilikler S G K reformunun ipuçlarını veriyor. E Y T'de son durum, kulislerde ve yetkililerden gelen son bilgilere göre sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi ilk işe girenler biliyorsunuz E Y T'li ve beş milyon, Türkiye'de beş milyon sigortalımız emekli yolu açıldı. E, fakat sekiz Eylül doksan dokuz tarihinden sonra ilk defa sigortalı olanlar için de yeni emeklilik formülleri geliştiriliyor. Takipçilerimden gelen en yoğun sorulardan da olduğu gibi değerli takipçilerim, e, büyük şikayetlerin geldiği üç bin altı yüz ve dört bin beş yüz gün primde kısmi emeklilik ne olacak, şartlar ne olacak? İşte çıkmasını beklediğimiz ve dillendirdiğimiz yasalar ile ilgili gelen bilgileri sizlerle paylaşacağım. Sizin sesinizi, e, gerek sosyal medyadan gerek basından, e, yetkililere ulaşmış ki, e, bu yapılan haksızlıklar, e, düzeltilecektir. Bakanlığın önünde, masasında beklemektedir, dillendirilmektedir. Biliyorsunuz E Y T düzenlemesi sonucu yaklaşık beş milyon sigortalıya emeklilik yolu açıldı. Hayırlı olsun. Özellikle sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonraki ilk defa sigortalı girişi olanlar için de hükümet tarafından yeni bir düzenlemenin olacağı Türkiye'nin gündemine bomba gibi oturdu. Yeni bir e, yetkililer bunu seslendirmeye başladılar arkadaşlar. Biliyorsunuz basından da takip ediyorsunuzdur yine. Yeni bir emeklilik sistemi için hükümetin ve Çalışma Bakanlığı'nın masasında hangi seçenekler var? E, bize gelen bilgiler bu konuda neler? Bu konuda diğer siyasilerin seçim beyannamelerinde de neler mevcut? Sizler için tek tek kelime kelime okudum, araştırdım. E, tabii ki benim, e, mesleğim gereği, ben S G K uzmanı olduğum için, e, bizi ilgilendiren konular hakkında sizle, hakkında sizlerle paylaşmak istiyorum. Bizimle ilgili konuları sizinle paylaşmak istiyorum. Bir, e, üç bin altı yüz ve dört bin beş yüz gün kısmi emeklilik, e, ne olacak? Esas konumuz burada arkadaşlar. Yaşlanmış, e, kadın elli dört yaşına gelmiş beni arıyor. İşte uzmanım ben çalışamıyorum. Ne yapacağım? E, üç bin altı yüz günüm var. E, tabii ki bunun biliyorsunuz emekliliği elli sekiz yaşında. Ha, bu elli sekiz yaşında olduğu için çalışamadığında beyan ettiği için benim durumum ne olacak? Ha? Ha işte tam da konu bu. Bu konuyu da tek tek sizlere açıklayacağım. Şimdi detaylara girelim.
Biliyorsunuz yaklaşık beş milyon E Y T'li sevindiren E Y T düzenlemesi emekli yaş şartını tamamen ortadan kaldırıldı. Mart'ın başından itibaren de resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi arkadaşlar. Emeklilik taleplerini gerçekleştirmek için Türkiye'deki bütün S G K Sosyal Güvenlik Kurumları canla başla çalıştıklarını ben bilakis şahitim. Kolay da değil arkadaşlar. İş yükü çok, e, yaklaşık e, iki bin beş yüz kişi şu anda bir anda emekliliği hak etmiş durumdalar ve bunların emekli etmek çok da kolay değil. Esas konu buraya dikkat. Tekrar altını çiziyorum. sekiz Eylül doksan dokuzdan sonra da kademeli emeklilik gündeme geldi. Çalışma Bakanlığı'nın masasına konuldu arkadaşlar. Niye öyle diyorsunuz derseniz düşünün, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce sigortalı olan kırk yaşında, kırk beş yaşında beş milyon kişi emekli olacak. Bir gün sonra girenler ne olacak arkadaşlar? dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra olan kadın elli sekiz, erkek altmışı bekleyecek. Bu, bunu, bu haksızlığı yetkililerin kulağına gitti ki ya da yetkililerin dikkatini çeken bir durum oldu ki yetkililer tekrar S G K'da yeni bir reformun ve emeklilik formülü geleceği gündeme oturdu ve yetkililerin ağzından dilenmeye başladı. Siz de basından takip ediyorsunuzdur, sosyal medyadan takip ettiğiniz üzere. Geçtiğimiz günlerde yine AK Parti'nin seçim beyannamesinde altını çiziyorum. Çok önemli bir konu. Annelere, ev kadınlarına getirecek yeni emeklilik formülü anlatılmaktadır. Biliyorsunuz Türkiye'de kadınlar özeldir. Kadınlar her zaman bizim baş tacımızdır ve onlara ayrı pozitif ayrımcılık hepimiz yapıyoruz. Özellikle yetkililerden gelen bilgilere göre E Y T kapsamı sonrasında sigortalı olanların emekliliğini ilgilendiren konu birçok medya tarafından da haberleştirildi, gündeme geldi. Siz de duymuşsunuzdur. Bu konuda tarafıma milyonlarca telefon gelmektedir. Türkiye'de özellikle E Y T yasasından yararlanamayan, yani sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra ilk işe başlayan sigortalılar içinde kademeli yaş şartı masaya getirildi arkadaşlar. Çok dikkat çekiyorum. Kademeli yaş şartı. dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda sigortalı olan bir kişi bayansa elli sekiz yaşında, erkekse altmış yaşında emekli oluyor. E bir gün önce emekli olan da arkadaşlar kırk kırk iki yaşında, kırk dört yaşında emekli oluyor. Nerede? Yani bu, bu konu düzeltilecek muhtemelen. Masaya gelen konuyu biraz daha detaylı inceledim sizin için. Burada öne çıkan iki tane önemli kriter var. Ve ben de bunlara özellikle dikkat çekmek istiyorum. Çok iyi dinlemenizi istiyorum. Ee, Emeklilik sisteminde öncelikle kadın açısından gelecek yeniliklere göz atıp esnek yaş modeline nasıl geçilecek? Bunu açıklamak istiyorum. Çok önemli bir konu. Ev kadınlarına fiili hizmet zammı uygulanacak. Fiili hizmet zammını biliyorsunuz, yani yıpranma hakkı uygulanacak. iki bin sekiz yılında gelen yasayla biliyorsunuz engelli annesi, annesi olanlara bu uygulama mevcut zaten. Yıpranma hakkı bulunmaktadır. Çalışmalarına, yıpranma hakkı bulunanların çalışmalarına ilave prim gün sayısı ekleniyor. Örneğin bir yıla doksan gün prim ekleniyor arkadaşlar. Bu bir yıl üç yüz altmış gün, doksan gün prim eklendiğinde ne oluyor? dört yüz elli gün oluyor. dört yüz elli gün var mı? Yok. Haliyle bu ne oluyor? Engelli, e, engelli veya da şimdiki çıkacak yasayla annelerin e, ilk işe girişleri her yıl için doksan gün ileri doğru gidiyor. Bu ne olacak arkadaşlar? Bunlar da aynı askerlik ödemesi, doğum borçlanması gibi e, ilk girişleri öne çekeceğinden direkt E Y T kapsamına girecek bunlar da. Biliyorsunuz bu konuya diğer siyasiler de değindi. Seçim vaadinde söyledi. Özgür Özel Bey de bu konuda bir konuşmasını ben duydum. AK Parti'nin de seçim beyannamesinde yer alıyor. İşte ev kadınlarına getirecek yasalar çocuk sayısına göre aynen yıpranmada olduğu gibi çalıştıkları yılda ödedikleri primde yapılan ilave oranında yaş şartını geriye çekecek. Demin açıkladım nasıl çekeceğini, bir yılda dört yüz elli gün olmayacağına göre doksan gün ilk işe girdiğini geriye doğru götürecek arkadaşlar. Bunun yanında önemli bir konu daha var. Bu konuda da çok talep ve de şikayet alıyorum. üç bin altı yüz günle dört bin beş yüz günle kısmi emeklilikte büyük talepler var. İşte bu konuda da reform olacak arkadaşlar. Bunların reform olarak emeklilik sistemine getirilecek yenilikler olarak karşımızda duruyor. Yaş şartının da esnetileceğini düşünüyorum ben bu konuda. Yani mut-, mutla, muhtemelen yaş şartı esnetilecek. Ama şunu da düşünüyorum ki prim gün sayısı aynı kalacak. Prim gün sayısı derken de şunu da açıklamak istiyorum. sekiz Eylül doksan dokuzdan sonra sigortaya girenler, otuz Nisan iki bin sekiz yılı tarihleri arasında girenler yedi bin güne tabiler arkadaşlar. otuz Nisan iki bin sekizden sonra sigortaya girenler de biliyorsunuz yedi bin iki yüze çıktı. Ben bakanlığın, devletin bu konuda esneklik yapacağına inanmıyorum. Ama yaş şartında emeklilik, e, konusunda yaş şartında esneklik yapacağına inanıyorum ve gündemlerinde zaten bu konu. Ayrıca bir de şunu anlatmak istiyorum. Bunlar reform olarak sistemimize getirecek yenilikler olarak karşımızda duruyor.
Tekrar şunu açıklamak istiyorum. Bugün tüm ülkelerde emeklilik yaş şartının tartışılırken ülkemizde böyle, böyle bir uygulamaya gidilmesi reform değil de ne arkadaşlar? Bence reform. Ee, daha bu ay içinde Fransa'da yaş şartı altmış ikiden altmış dörde çıkarıldı. Sokaklar karıştı. Her ne kadar da olsa biliyorsunuz arkadaşlar, Fransa sömürge ülkesi, e, ne oldu? Sömürüler bittiğinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na ayrılan, emekliliklere ayrılan, e, giderler çoğaldığında çareyi ne yaptılar? Yaş şartını iki yıl yükseltmekte buldular. Düşünün yani bir kişi altmış dört yaşında emekli olacak Fransa'da. altmış dört yaşından kaç yaşına kadar yaşarsa artık Allah nasip etsin, yaşasınlar da yesinler. Türkiye'de E Y T yasası ile ilgili milyonlarca insan yaş şartı olmadan emekli oluyor. Başladı arkadaşlar emeklilik. E Y T yasasından beş milyon kişi yararlanıyor biliyorsunuz. Ancak bundan sonraki reform niteliğindeki çalışmalardan da anlaşılacağı üzere yaş şartının ortadan kalkması mümkün görünüyor. Çünkü E Y T'de yaş şartı ortadan kalktı. Prim gününü dolduran emekli oldu. Ha arkadaşlar, E Y T'de de biliyorsunuz beş bin gün falan dendi ama yetkililer böyle bir şey demedi. Kademeli geçiş beş bin günle beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün arasında olanlar, ben bunu hep mükelleflerime söyledim. Dedim doğum borçlanmanızı yapın, askerlik borçlanmasınızı yapın. Yok efendim biz beş bin gün emekli olacağız. E, bu arada iki bin yirmi iki yılında e, günlük ödeme altmış, altmış sekiz liraydı. E, iki bin iki, iki bin üç yılına girdiğinde bu ödeme yüz altı lira yetmiş beş kuruşa çıktı. Büyük bir uçurum var arada. Tabii ki bu biliyorsunuz arkadaşlar asgari ücretle olduğu için e, biz mükelleflerimize dedik ki siz bunlardan yararlanın. Kimisi bize birçokları inandı, yararlandı. Kimisi de yok biz beş bin olacağız diye, e, onlar da artık yeni biraz daha ceplerinden para çıktı. Şimdi E Y T düzenlemesiyle kısa sürede demin de bahsettim ya arkadaşlar, sekiz Eylül'de önce işe girmiş, dokuz Eylül'de işe girmiş. Arasında kaç yıl fark var biliyor musunuz? on beş yıl ya. sekiz Eylül'den önce işe girenler kırk yaşında başladılar emekli olmaya. Bayanlar kırk iki, kırk üç, kırk dört. kırk dört yaşında emekli olan erkekler var. Şimdi tabii ki biz bu işlerle uğraştığımız için, e, biz bunları gayet iyi biliyoruz. kırk dört yaşında bir beyefendi emekli oldu. E, yani ne yapacak artık? Ben emekliyim diye herhalde bir köşesine çekilecek değil. Ben buradaki önemli olan, e, tabii ki bir yok. Bu emeklilik tüm vatandaşlarımıza nasip olsun. Erkenden paylaşım önemli olan insanlar arasındaki paylaşımdır. İşte devlet de bu uygulamayı gördü. Burada dedi ki bu böyle olmayacak. Biz yeni bir reform hazırlayalım. Çalışma Bakanlığı'nın masasına geldi reform. Dillendirildi çünkü. Bu geri kalmayacağından ben eminim. Siz, siz de basından izlediniz bunları.
Biliyorsunuz yani. Burada ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? İşte kadınlarda elli sekiz, erkeklerde altmış olan yaş şartı kademeli olarak geriye doğru çekileceği söz konusu olacaktır. Yine de burada iki tane kriter var. Özellikle doksan dokuz sonrasında ilk defa sigorta olan birisi için prim şartının tamam, tamamlanması önem kazanıyor. Demin dediğim gibi işte yedi bin, yedi bin gün prim şartını tamamlayacak. Ondan sonra otuz Nisan iki bin sekizden sonrakinde işe girenler de yedi bin iki yüz günü tamamlayacak burada arkadaşlar. Burada ben burada bunu esnetileceğini, bu konuda bir çalışma olmadığını biliyorum. Bu konunun esnetileceğini de düşünmüyorum. Prim gün sayısı tamam olacak. Ha burada biliyorsunuz ikinci bir şık var. Böyle, e, prim gün sayısı olanlar için de bir kısmi emeklilik şartı var. E, iki bin sekiz Eylül doksan dokuzdan öncesi için kısmi emeklilik şartı üç bin altı yüz günle on beş yıl şartı vardı. Bu da kademeye girdi. iki bin on dört yılına kadar üç bin altı yüz günü tamamlayan, işte bayanlar elli beş yaşında, erkekler elli sekiz yaşında emekliydi. Sonradan sonradan iki bin öncesi, işte sekiz Eylül doksan dokuz öncesi girişi olanlarda olanlar elli altı, elli yedi, elli sekiz gibi kısmi olarak emekli olmaya başladılar. Fakat, e, bu sekiz Eylül doksan dokuzdan ilk defa işe girenler için artı bir dört bin beş yüz gün şartı getirildi. Bu on beş yıl şartı da ne oldu arkadaşlar? yirmi beş yıla çıktı. yirmi beş yıl kısa bir süre değil. Uzun bir süre. Ha, burada hemen Bağkur kapsamını da belirteyim. Bağkur kapsamında da kısmi emeklilik arkadaşlar yine altmış yaş, on beş yıl şartı getirildi. Orada şart olmadı. on beş yıl bilfiil, e, sigorta primi ödemiş olması gerekiyor. beş bin dört yüz gün oluyor bu da. beş bin dört yüz günü tamamlayıp işte, e, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce işe girmişse elli sekiz kadınlar, altmış erkekler. Sonrası ise işe girmişse altmış kadınlar, altmış iki erkekler oldu. Arkadaşlar yine de, e, emeklilik bu şekilde gündemde Bağkur'da. Bağkur'la ilgili bu, e, kısmi emeklilikle ilgili bir çalışma yine yok gözüküyor gündemde. Ama, e, bu dört bin beş yüz gün yirmi beş yıl şartında yine bir esneklik söz konusu olacak arkadaşlar. E, kademeli olarak yaş şartında da işte bir iki yaş aşağı getirilebilir. Bu konu çok önemli. E, biz, ben birçok telefon alıyorum mükelleflerimden. Efendim ben elli dört yaşında bir bayanım. Benim üç bin altı yüzü tamamladım. Durumum mağdurum. Çalışma gücüm de yok. Gidiyorum, e, İşkur'a gidiyorum. Bana iş vermiyor. Diğer fabrikalara gidiyorum, iş vermiyor. İşte buna bir yaş şartı indirimi olur mu? Tabii biz de söylüyoruz. Eğer, e, durumunuz iyi ise, e, tabii ki bekleyin. Çünkü emekliliğe hak kazanmışsınız. E, bekleyin diyoruz. E, haklı olarak yaş şartının biraz bu tür mükellefler hak yaş şartının biraz aşağı çekilmesi beklenti içindeler yani.
Şimdi en önemli konulardan biri de benim Facebook sayfam var. S G K Emekli Sandığı Bilgilendirme diye dört A, dört B, dört C bilgilendirme diye bir sistem var. Burada, e, arkadaşlar milyonlar, milyonlarca, binlerce pardon takipçim var. Burada gelen, ben tabii ki pek yayınlamıyorum ama bunlar da prim eşitliği istiyor. Diyor sigortadan diyor yedi bin, yedi bin iki yüz günle emekli oluyor. Ha, Bağkur'dan da bayanlar yine yedi bin iki yüz günle emekli oluyor. Bu emekli sandığının da içinde geçerli. Biz erkekler diyor yirmi beş yıl bir fiil tam çalışmak zorundayız. Biz prim eşitliği istiyoruz diyor, adalet istiyoruz diyor. Yani haklılar mı arkadaşlar? Haklılar. Ee, bakanlığın masasında olan en önemli konulardan biri işte arkadaşlar bu. Erkekler de yedi yüz bin, yedi bin iki yüz güne inecek muhtemelen. dokuz bin gün, dokuz bin gün bir, bir fiil prim ödemek, yirmi beş yılı tamamlamak çok zor arkadaşlar. İnsanların tamam esnaflık yapıyorlar, çiftçilik yapıyorlar, bir anda işleri bozuluyor. Ara vermek zorunda kalıyorlar. yirmi beş yılı tamamlamak çok da kolay olmadığı için hükümetin ve Çalışma Bakanlığı'nın önünde Bağkur'da da yedi bin iki yüze inmek söz konusu. Bu konuda da çalışmaların olduğunu biliyorum. Kısmi emeklilikte de deminki dediğim yine, yine, e, bu dört bin beş yüz gün sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası işe girenlerin, e, dört bin beş yüz gün yirmi beş yıl şartı. Arkadaşlar kolay değil ki yirmi beş yıl ya. İnsanlar, kadınlarımız evleniyor. İşte eşleri biz bakarız size. Sonra geç de olsa çocukları büyüyor. Diyor ki ben sigortaya gireyim bari diye altmış yetmiş yaşında emekli olayım. Ya bunlara bu kısmi emeklilikte inanın dört bin beş yüz günlük emeklilik yok arkadaşlar. Biz de geldikleri zaman bize, biz de diyoruz ki Bağkur kapsamında isteğe bağlı ödeyin. E, Bağkur'da on beş yıla doldurun beş bin dört yüz günü. Çünkü orada süre on beş yıl. Sigortada yirmi beş yıl. Uygulamalar arasındaki eşitsizliği görüyorsunuz. Biz de sizleri anlıyoruz. Bu eşitsizlik yok olduğu için elimizden geldiğince yetkililerle bu konuları istişare ediyoruz. Ee, sizler de istişare ediyorsunuz. Ben inanıyorum ki birçok arkadaşım işte CİMER'e yazıyor, bakanlığı arıyor, söylüyor, söylüyor, söylüyor. Arkadaşlar muhtemelen haklarını alacaklar. Önemli olan her Türk vatandaşı adil şekilde sosyal güvenlikten yararlansın. Benim tüm temennim Türkiye Cumhuriyeti'nde sosyal güvenlik şemsiyesi altındaki tüm vatandaşlarımız bu şemsiyenin altına girsin, yararlansın. İnanın yaşlılıkta çok büyük faydalar oluyor. Herkes, herkese emekli olma nasip olsun. Ben e, hizmet süremde arkadaşlar bana da ulaşabilirsiniz. E, ben burada telefonumu da vereceğim size. Telefonum sıfır beş yüz otuz beş altı yüz altmış bir kırk yedi yirmi dokuz. Size dönemezsem hakkınızı helal edin çünkü çok yoğunluk oluyor. Çalışmalarım oluyor, e, toplantılarım oluyor, e, işlerim çok yoğun. E, ama elimden geldiğince sizlere bu konuda yardımcı olmaya çalışıyorum. Türkiye'nin her yerine inanın iş yapıyorum yani. İşlem, işlem geliyor. Hiç kimseyi geri çevirmiyorum. E, gücümün yettiğince, vaktimin yettiğince tüm mükelleflerimizi, tüm vatandaşlarımızı bilgilendirmeye çalışıyorum. Yani bu konuda eğer dönemediğim vatandaşım olursa hakkını helal etsin. Herkesten, herkes beni affetsin. Çünkü bunun da nedeni yoğunluk arkadaşlar. Bugün e, biliyorsunuz şu anda iki bayrama birden gireceğiz. Birinci bayramımız yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Öncelikle e, tüm kardeşlerimin, tüm arkadaşlarımın, izleyicilerimin yirmi üç Nisan Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. İki bayramı bir arada kutluyoruz. Bir de Ramazan bayramımız var. Herkesin Ramazan bayramı da mübarek olsun. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Bir sonraki videoda sizlere daha detaylı bilgilerde, bomba gibi haberlerde. Çünkü biz bu konunun takipçisiyiz arkadaşlar. Bırakmayacağız da. Ben yıllardır e, işte Millet Meclisi'ne yetkililere uyarıyorum. Bu kanunlar çıksa arkadaşlar. Hatta e, bu konuda iddiam olmuştu. Şöyle bir iddiam olmuştu. Bayanlar üniversiteyi bitiriyor, bayanlar evleniyor, bir çocuk doğuruyor. Ben yetkililere, Çalışma Bakanlığı'na bilakis söyledim ama geçmişte bu on on beş yıl önce. Ya dedim bakın bu bayanlar evleniyor, bu bayanların sigorta girişi yok. Bir askerlik gibi bu bayanların bir çocuk verin, e, öne çeksin çocukları, onların da sigortalarını, onların da faydalansın. Çocuk anne oluyor işte, anne oluyor, sonra çocuğu büyüyor kadın. Sonra Allah göstermesin başına bir şey geliyor. Yani sigorta kadının hakkı ama ben hükümetin bunun farkına vardığını düşünüyorum. Bekleyin görün. Gerçekten çok güzel anneler için yine pozitif ayrımcılık ve gerçekten çok güzel e, kanunlar yolda geliyor. Hepiniz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın, güzel günlere mutlu kalın, sağlıklı kalın inşallah.